Merhabalar. Bugün Özlem Öztürk Özgün Danışmanlık Merkezi'nden bahsedeceğim. Nasıl kurulduğundan, nasıl yol aldığımızdan. Yaklaşık on yıl önce bu şehre geldiğimde uzun süre bildiğiniz gibi kamuda görev aldım. Bu arada çeşitli ruhsal hastalıklarla uğraşırken bu ruhsal hastalıkların yanı sıra gerek devlet hastanesinde gerek toplum ruh sağlığı merkezindeki çalışmalarımda çok fazla dışarıdan da danışmanlık ihtiyacı olan bireylerle çalıştım. Çok sayıda çift, aile ve bireye psikiyatrik tedavi yanı sıra ruhsal danışmanlık da yaptım. Ruhsal hastalıkla bireyler başvurduğunda bireyin yanı sıra içinde yer aldığı aile sistemi içindeki kişilerle de çalışma alışkanlığımız oldu. Bunun yanı sıra çeşitli ilişki sorunlarında ailelerin de bize ya da ruhsal hastalık varlığında ailelerin de bize öncelikle başvurduğu oldu. Buradan yola çıkarak böyle bir deneyimimiz oldu. Bir aile ilişkileri sistemi içinde kişilerle çalışma deneyimimiz oldu. Çeşitli yaşam dönemi krizlerinde kişilerin bize başvurduğu oldu. Boşanma gibi ya da yeni bir ciddi hastalık tanısı konduğunda gibi. Çift ilişkisi sorunlarıyla, cinsel sorunlarla başvurular aldık. Ve bu çalışmalarım sırasında yaklaşık on yıldır Çanakkale'de gene bu alanda çalışan çok değerli insanlarla, gerek kamuda gerek özelde çok değerli insanlarla işbirliğim oldu. Şimdi onlarla birlikte bu Özgün Danışmanlık Merkezi'ni planladık. Buradaki hedefimiz hem aile, çift ilişki hem de bireysel danışmanlık vermek. Aynı zamanda sanatla iç içe çeşitli terapi atölyeleri kurarak kişilerin ruhsal gelişimine katkıda bulunmak. Birlikte yol alarak güzel günler göreceğimize inanıyoruz.